Merhaba arkadaşlar. Bugün güvenlik oyunu oynayacağız sizlerle. Videoya başlamadan önce abone olup takip etmeyi unutmayın. Evet. Tamam. Hoş geldin dayı. Seni soruyorum. Bakalım önce bir ilk sırayla hemen seni bir kontrol edelim.
Cool gadget, hope it helps you out.
Ne var? Temize benziyorsun dayı sen. Hiçbir şey yok. Ama şu parmağındaki yüzük ne? Bu ne bu? Hı?
Here you go, I hope it helps you.
Sus! Bir şeyler deme. Ceza sana.
Penny saved, penny earned.
Azıcık para kazanak. Senin üstünde bir şey yok gibi ama. Şeyde elbise mi diyor, ne diyor? Ya sen git kardeş.
Oh yeah, I guess I am thrilled.
Yürü git.
You've definitely just improved my night.
Hadi bakayım. Gir oyna. Eğlen ya. O ne lan?
Kız mı lan o?
I'm excited to hear the music from the inside.
Topuklu ayakkabı mı giyilir? Erkek adam topuklu ayakkabı mı giyer?
Could I come through?
Bu ne tip lan? Böyle tip mi olur arkadaş? Ya düzgün gelin bak, vallahi olmaz.
That's some high-tech gear. Curious what you'll find.
Almam böyle tipleri içeri. Gerçi içerisi de pek iyi değil de.
Cool gadget, hope it helps you out.
Bakayım. Sen de ne diyor? Silahla bıçak mı diyor? Ne diyor? Bir şeyler diyor da. Var mı?
That's some high-tech gear.
X-ray cihazı yok diyor.
Curious what you'll find.
Nereye soktu bıçakları? İyi. Şöyle bakayım. Gelemecik. Ya bu da yürüme koysalarmış. Tuşlarda yürüme yok. Zor oluyor biraz. Bakayım ne? Silahla bıçak diyor. Bakayım var mı silah? Bu elindeki ne?
Here you go. I hope it helps you. You are a natural businessman.
Yüzüğe gerek yoksa. Şu saati de ver. Para kazanalım.
Cash money.
Çok iyi para. Şunu da ver ya. Şunu şunu.
Feel free, it's not a big deal. You are a natural businessman.
Burada bıçak bıçak yok değil mi? Bakayım şunu. Ha. Lan oğlum.
Alo. Kalk lan işe gideceksin kalk. Sabah oldu oğlum işe gideceksin kalk. Hadi üstüne giyin. Hadi üstüne giyin salak salak bakma hadi kalk.
Tamam.
Whoa, that was a rough nap.
Kalk.
That hurts!
Lan dövmüyorum, sen kafanı kır.
Come on, no need for violence.
Sen kendi kendine vuruyorsun. Bu ne topuklu ayakkabı ya? Ayağında topuklu ayakkabı mı var? Ne var?
Ya geç neyse, hadi geç, hadi geç, geç.
Nice. I'm so excited I can't wait to tell my friends you let me in.
İzin verdim, hadi git. Ya şunlara bak Allah'ını seversen ya.
I'm crossing my fingers for that green stamp.
Topuklu ayakkabımı giyer erkek adam. Bu erkek mi?
I've been looking forward to this.
Bayan mı? Bu biraz bayana benziyor ama bakalım kafanda bit var diyor orada ya. Bir şey diyor ama ne anlıyor? Anlam yok.
Neat tool.
Bakalım bir X-ray cihazıyla.
Just don't scan anything you'll regret seeing.
Elinde bir kesici, saplayıcı bir şey var. Şu, ver bakayım şunu. Bir.
Anything for you. I'm glad I could assist.
Sana ceza, şu yüzü dedik.
Cash money.
İçeride ne yapacaktın? Ne? Şu ne? Getir kafanı. Bunu çıkar. Bir de gitti.
Cool. I'll rock these new locks proudly.
Ay yavrum.
I've always wanted more volume. Appreciate it.
Dedik sanki yakıştı ya. Yakışmadı. Bence yakıştı. Wow, akıllı saat.
Come on. No need for violence.
Benim kolum olmaz mı ki? Vallahi oldu. Benim bundan sonra. Vermem onu. Saç da yakıştı. Senin ayakkabın da düzgün. Deminkileri kara ayakkabısı giyiyordu sen. Karısın. Kalk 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 kalk. Kalk kalk ayakta dur. Allah kalk. Kalk kalk.
That was surprisingly painful.
Seni sevdim, geç hadi geç.
Nice. You're a real one. I appreciate the warm welcome.
İzin verdim. Geç lan.
Why?
Gel.
I have been waiting patiently and hope you'll consider giving me that green stamp.
Gel hadi. Bu ne ya? Açık açık bıçağla geliyorsun ya. Yok vallahi ayıp oluyor ya. Elinde diyor bıçak var diyor. Bıçağı diyor bizi bir yerimizi kestirecek. Lan. Uçursam elimi kestireceğim versen.
Here you go. I hope it helps you.
Vallahi bak boynumu keserim ha. Kesiyor mu? Kesmiyor da. Nereye aldın bunu? Bıçak kesmiyor, bıçağı buraya getirelim mi arkadaş?
You are a natural businessman.
Al para versinler. Bir bakak bakayım ne var üstünde.
Cool gadget. Hope it helps you out.
Kemik. Dur. Ya fare niye taşıyorsun arkadaş ya? Nerede? Ben şuraya yiyeyim. Kırılmaz.
That's some high-tech gear.
Ya bana lazım.
Curious what you'll find.
Nereye koydun kız? Bak.
No problem. I wasn't using it anyway.
Bu ne ya? Gerçek mi bu ya? Elimi ısırır da. Bu ne bu? Olmuyor vallahi ayıp ya. Bu fare getirilir mi arkadaş? Para ediyor mu? Bakalım hadi.
Penny saved.
Oo, para ediyormuş.
Penny earned.
Siz yine de getirin.
Bir de ne diyor? Poğaça mı diyor, pizza mı diyor. Ne diyor o? Ağzında sigara diyor. Var mı sigara? Sigara yok. Şundan bir aç ağzını. Üfle bakayım. Üfle. Bu ne lollipop gibi soruyor normal.
Here you go. I hope it helps you.
Tamam. Bir de. Tamam tamam.
Nice find.
Aferin.
I hope it's useful to you.
Bunları sok.
Thanks. I'm curious. Ouchie!
Sus. Ağlama ağlama, bir şey yapmadık.
Feels good. You have a knack for this.
Şunları sök diyor, sök. Bu ne ötüyor X-ray cihazında? Hı. Çıkmıyor demek.
Oh, nice. I understand.
Seni kabul etmiyor. Yürü git.
Maybe next time I'll make it in.
Yürü git. Gelme bir daha. Allah Allah. Dingo'nun ahırına çevirdiniz ya.
My friends keep urging me to hurry.
Bu ne arkadaş?
I hope I'm not too late to get in.
Önüne gelen geliyor.
Lan kafanı kırarım ha. Kızma baba ya, ne yapıyorsun?
Bak. Vallahi seni birine benzeteceğim ama korku filmlerinden. Kime benzediğin de belirsiz. Yine de çıkaracağım. Ne diyor? Gözlük mözlük bir seni X-ray'dan geçirek.
Cool gadget. Hope it helps you out.
Aa, cebinde bir şey var. Şimdi vururuz. Ne var lan cebinde? Bu ne lan? Ver ulan. Lan oğlum niye düştün? La gel.
Whoa, that was a rough nap. Looks like you've got a good eye for quality.
Sularım bak seni.
Oh, it is cold.
He. Ve şu cebindekini.
Oh, you need that? Sure, go ahead.
Şuna bak. Kimi döveceğim burada? Kimi döveceksin söyle. Allah. Dayı uyuma dayı.
Cash money.
Vallahi para getiriyor, sen de uyuyorsun her yerde. Sen içeride herkesi korkutun. Ben seni nasıl içeri alayım? Yok.
Nice find. I hope it's useful to you.
Sen git git, sen gelme.
It's cool. I hope everyone inside has a great time.
Oluyor mu üstüne vurayım bari. Maske mi var ne var? Git.
Oh no! Oh, nice.
Ya sen.
I don't like this violence.
Allah sana.
They say there's a fantastic crowd in there.
Allah Allah. Bu nedir?
I'm hoping.
Şu tipe bak be! Şu yakışıklılığı kes.
Bu nedir bir tip böyle ya? Bu ne? Şapka mı?
Here you go.
Bana yakışıyor mu?
I hope it helps you.
Düştü lan. Allah şapkanı geri.
I'll wear it proudly. You've got good taste.
Şu ne elindeki?
Bu ne lan? Göster oğlum.
Here you go. I hope it helps.
Ana. Uyuma sen de. Vah. Elbise niye çıktı?
Cool. I'm always up for trying something new.
Elbise de çıkıyor muymuş öyle? Para eder be.
Hope you got a good price.
Vallahi etti. Çekil. Şu ulan. Ulan zincir halkası mı bu?
I'm happy to share. It's all yours.
Zincir halkası mı takılır kulağa Allah'ını seversen. Para da etmiyor zaten. Atlet de çıkıyor mu? Yok.
Feel free.
Şapkayı alayım ama.
It's not a big deal.
Para eder bu. Vallahi hediye. Ben seni yine de X-ray'dan bir geçireyim abi.
Cool gadget.
Sen yine bir şeyler gizliyordur.
Hope it helps you out.
Bak cebinde bir tane. Ya arkadaş. Bu ne?
Devlet malıdır efendim, belediyeden üstüme zimmetli. Kaybedersem ödetirler vallahi.
Neat tool.
Ne bu gel. Nereye gidiyorsun cihaz?
Just don't scan anything you'll regret seeing.
Devlet malısın. Üzerime zimmetli. Ya kardeş sana ceza.
Looks like you've got it. I understand.
Girme git.
I'll get back when I'm on the list.
Yürü. Ya git konuşma işte. Bu nerede la bu su tabancası?
I'm interested to see what you do.
Al sana.
I'm ready to enjoy a memorable evening, if you'd kindly let me pass.
Ne cihazıymış ya?
Fresh start, I guess. Thanks for the careful work.
Bu neymiş? Ne işe yarıyormuş? Ne var üzerinde?
Cool gadget. Hope it helps you out.
Şöyle bak, beni uğraştırma. Şu adamda fare vardı lan. Senin üstünde altın mı var? Ne var? Ha. Hadi de ver.
I'm happy to share. It's all yours. Penny saved, penny earned.
Ne var? Çabuk var mı? Üzerinde doğru söyle.
Neat tool. Just don't scan anything you'll regret seeing.
Ceplerinde yine bir şeyler var.
Cool gadget. Hope it helps you out.
Ne oluyor? Yere kırılacağım.
Neat tool. Just don't scan anything you'll regret seeing.
Bu nasıl iş? Ecik gel bu yana.
Here you go.
Bu ne lan?
I hope it helps you.
Vay.
Cash money.
Tebrikler.
I'm not sure how that can be helpful.
Vallahi. Başka ne var?
Feel free, it's not a big deal.
Bak.
Hope you got good price for it.
Koçum beni.
What do you have there?
Dur. Vururum. Ona vallahi vurduk. Gel gel.
I guess I needed some rest. Thanks for that stings.
Gel neyse özür dilerim gel. Ulan parmağıma kim takmış?
You are a natural businessman.
Vallahi. Tamam hadi neyse sen geç hadi geç.
Nice. You've done me a huge favor, thanks again.
Geç temizsin. Hadi vurduğum için yoksa.
Don't waste my time. Just give me that green stamp and step aside, rookie.
Anam.
Anam! Besili camış.
Bu ne lan? Ya şunu...
Taking my stuff without asking, genius move.
Ya motoru da bıraksana kaskım. Kaskına niye geliyorsun abla ya? Bu ne? Ben de satarım o zaman.
He totally scammed you.
Sus, üstünde bir şey var. Bak.
You better appreciate that, idiot.
Bu ne ya?
Well, scrounging for pennies, are we?
Yemek mi yapacaksın içeride ya?
X-ray? Planning to snoop around, genius?
Diskoya mı geliyorsun yoksa aşçılık yapmaya mı geliyorsun? Ben ya sen de cihaz kırılacağın en sonunda.
Don't point that at me, dummy.
Ha, bir bakayım. Ateşin var mı?
Keep the thermometer away from me.
Oo. Sen yasaksın. Şu elbiseyi ver bari. Vermiyor mu? Çıkmıyor mu? O zaman
That is not useful, idiot. This place clearly doesn't value class.
sus geç.
I'm out.
Seni almıyorum. Anam. Şeyim düştü. Mühürüm düştü. Bu ne bu? Bir dakika. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel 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 bu yana gel. Hadi gel. Gel bakayım.
You better appreciate that, idiot.
Ver elimi yakacağım. Çok para kazandık la. İyi para kazandık ama ha. Lan sana bakmayacağım hiç.
Hope you know what's good to see.
Hadi git tamam.
You can make a correct decision occasionally.
Abo. Yakalandık. Seni vurmam lazım.
Try not to break
Evet arkadaşlar, oyunumuz bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda tekrar yine beraber olacağız. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalım yeni olduğu için abone olun lütfen. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.